Bu videonun konusu, Türk yatırımcıların en çok ilgi gösterdiği kripto para projelerinden Pi Network. Pi Network, dolandırıcılık odaklı bir proje mi? Gelin Pi Network projesine kapsamlı bir şekilde göz atalım. Pi Network'e ilişkin tartışmalar, başta Huobi olmak üzere bir dizi kripto para borsasının Pi Network'ün kripto para birimini listelemesinin ardından başladı. Son yıllarda kripto para topluluğunun gündeminden düşmeyen Pi Network'ü kapsamlı bir şekilde inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce siz de Pi Network'e katılmak istiyorsanız açıklamada uygulama linkini bırakıyorum. Uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra referans kısmına Can Yigitcan yazarsanız sevinirim. Bana destek olduğunuz için teşekkür eder, kaldığımız yerden devam edelim. Bundan 5 yıl önce piyasaya sürülen Pi Network'te kullanıcılar basit görevleri tamamlayarak PI olarak adlandırılan coin'in madenciliğini yapıyor. Mobil cihazlar üzerinden kripto para madenciliğine olanak sağlayan bu sistem dünyanın dört bir yanında milyonlarca kullanıcıyı cezbetti. Bazı kripto para uzmanları Pi Network'ü uzun vadede kullanıcılarını dolandırmayı amaçlayan bir saadet zinciri olarak tanımlıyor. Peki bu doğru mu? Pi Network dolandırıcılık odaklı bir proje mi değil mi? Gelin kapsamlı rehber içeriğimizde Pi Network projesini derinlemesine inceleyelim. Bu rehber içeriğimizde Pi Network'ün tartışmalı bir şekilde Huobi borsasında listelenmesi de dahil olmak üzere projeye dair soru işaretleri yaratan önemli konulara mercek tutacağız. İçindekiler. Pi Network nedir? Pi Network nasıl çalışıyor? Pi Coin'in listelendiği borsalar. Pi Network bir dolandırıcılık mı? Sonuç. Pi Network nedir? Pi Network kullanıcıların akıllı telefonlarıyla kripto para madenciliği yapmasına olanak sağlayan bir blockchain projesi. Kullanıcıların kripto paralar hakkında bilgisi olup olmadığına bakmaksızın herkesi kripto para sektörüne dahil etmeyi amaçlıyor. Pi Network, Stanford Üniversitesi mezunları Nicholas Kokkalis, Chengxiao Fan, Aurelien Schiltz ve Vince McPhillips tarafından geliştirildi. 2018 yılında geliştirilmeye başlanan Pi Network'ün White Paper'ı 14 Mart 2019'da yayınlandı ve proje piyasaya sürüldü. Pi Network uygulamasında kullanıcılar, projenin ana ağına geçmesiyle değer kazanacağını öngördüğü PI Coin ile ödüllendiriliyor. Bitcoin madencilerinin aksine, Pi Network'te madencilik yapan bireyler Pioneer olarak adlandırılıyor. Pi Network'te madencilik yapmak isteyen kullanıcıların her 24 saatte bir uygulamadaki bir butona basmaları gerekiyor. Pi Network kullanıcılar için madencilik sürecini basitleştirdiklerini iddia ediyor. Pi Network uygulaması Android ve iOS telefonlara indirilebiliyor. Pi Network kullanıcı tabanını büyütmek için çok seviyeli pazarlama, MLM yaklaşımını kullanıyor.
MLM yaklaşımı, mevcut kullanıcıların yeni kullanıcıların ekosisteme davet ettikleri yeni kullanıcılar için ödüllendirildiği tartışmalı bir pazarlama stratejisidir. MLM yaklaşımının daha çok piramit şemaları tarafından kullanılmasından ötürü Pi Network tartışmaların odağı oldu. Pi Network örneğinde mevcut kullanıcılar, yönlendirenler, yeni kullanıcıları, yönlendirilenler, ağa katılmaya davet ettikleri için daha fazla Pi Coin ödülü alırlar. Yeni kullanıcılar platforma katıldığında ve hesaplarını aktifleştirdiklerinde yönlendiren kişi günlük madencilik bonusu kazanıyor. MLM yaklaşımı Pi Network'ün büyümesinin arkasındaki en önemli stratejilerden biri. Pi Network'ün şu anda 35 milyondan fazla aktif küresel kullanıcıya sahip olduğu bildiriliyor. Diğer merkezsiz madencilik protokollerinin aksine Pi Network, kullanıcıların KYC doğrulaması gerçekleştirmesini zorunlu kılıyor. Her kullanıcı kendi kimlik bilgileriyle hesap oluşturduğundan bir kullanıcının birden çok hesap oluşturmasının önünde geçilmiş oluyor. Pi Network nasıl çalışıyor? Pi Network, Stellar Consensus Protocol, SCP adlı bir konsensüs algoritması kullanıyor. SCP, ağa katkıda bulunan kullanıcıların ödüllendirilmesine olanak sağlıyor. Pi Network, Stellar Consensus Protocol'ün, SCP, Proof of Work, PoW ve Proof of Stake, PoS gibi diğer konsensüs algoritmalarından daha hızlı, daha güvenli ve daha ölçeklenebilir olduğunu iddia ediyor. Pi Network topluluğu 4 rolden oluşmaktadır. Pioneers, madenciler; Contributors, güvenliği sağlayanlar; Ambassadors, distribütörler; Nodes, doğrulayıcılar. Pioneers, madenciler. Pi Network'te madencilik faaliyetleri gerçekleştiren kullanıcılar, Pioneers olarak adlandırılıyor. Bu kategorideki kullanıcılar, madencilik faaliyeti yürütmek için her 24 saatte bir Pi Network uygulamasındaki bir butona tıklayarak robot olmadıklarını kanıtlıyorlar. Pi Network tarafından paylaşılan verilere göre, şu anda ağdaki toplam piyoner sayısı 35 milyon seviyesinde. Her ne kadar Pi Network ve kullanıcıları madencilik faaliyeti gerçekleştirdiklerini iddia etse de aslında durum böyle değil. Gerçekte ağda madencilik faaliyeti gerçekleştirilmiyor. Kripto para madenciliği genellikle karmaşık matematik problemlerini çözerek işlemlerin işlenmesini ve doğrulanmasını sürecidir. Doğrulanan işlemler ise blockchain üzerindeki dağıtık deftere eklenir. Bu süreçte madenciler de ağ yaptıkları katkılar için yeni üretilen dijital varlıklarla ödüllendirilir. Pi Network'te ise durum biraz farklı. Pi Network henüz işlevsel bir blockchain sahip değil. Bu da Pi Network'teki işlemlerin şu an için blockchain'de gerçekleşmediği anlamına geliyor. Bu nedenle blockchain yoksa kripto para madenciliği de söz konusu olamaz. Şu anda Pi Network geliştiricileri kendi blockchain'lerini, Mainnet, piyasaya sürmek için çalışmalar yürütüyor. 2021 yılının Aralık ayında kapalı mainnetinin sürecini başlatacağını açıklayan Pi Network geliştiricileri veri toplamak ve halka açık mainnet ağ öncesi veri toplamayı hedeflediklerini ifade etmişti.
Geliştiriciler, Pi Network mainnetinin açık mainnet süreci başladığında piyasaya sürülecek. Pi Network ekibi, ana ağın başlatılması için kritik bir adım olarak görülen KYC, müşterini tanı, doğrulama sürecinin 31 Ocak 2025'te sona ereceğini duyurdu. Ancak 2025 yılının Ocak ayı itibariyle ana ağ geçişe ilişkin herhangi bir tarih paylaşılmadı. Pi Network Cover Contributors, güvenliği sağlayanlar. Pi Network'te 3 gün boyunca aktif olarak madencilik yapan piyonerler, kontributör olmaya hak kazanır. Kontributörler, 3 ile 5 piyonerin bir araya gelerek oluşturduğu güvenlik çemberidir. Pi Network kontributörler, piyonerlere kıyasla daha fazla madencilik ödülü kazanır. Güvenlik çemberi, Security Circle, Pi ağında birbirine güvenen 3 ila 5 kullanıcıdan oluşan bir gruptur. Bir kullanıcı birden fazla güvenlik çemberine katılabilir. Ambassadors, distribütörler. Kullanıcılar, referans kodları aracılığıyla yeni kişileri Pi Network'e davet ettiklerinde ambassador, distribütör olurlar. Ambassador, ağa katılmaya davet ettikleri her kullanıcı için %25 madencilik bonusu alırlar. Bu, davet edilen kişi sayısı ne kadar yüksek olursa, ambassador için kazanç oranının o kadar yüksek olacağı anlamına gelir. Kullanıcıların birden fazla güvenlik çemberine eklenebildiği katılımcı kategorisinin aksine, yönlendirilenler yalnızca bir ambasadorun kazanç ekibine katılabilir. Nodes, doğrulayıcılar. Piyonerler, bir masaüstü veya kişisel bilgisayarda bir Pi yazılımını çalıştırarak ağda doğrulayıcı, node, olabilirler. Pi Network ağında node çalıştıran doğrulayıcılar, madencilik sürecinde ek avantajlarla ödüllendirilir. Şu anda Pi Network'te 10.000 i aşkın testnet node bulunuyor. Projenin geliştiricileri, Pi Network mainneti yayına girdiğinde, nodelerin Pi blockchain'inin güvenliğini sağlayacağını belirtiyor. Pi Network hangi borsalarda işlem görüyor? 2025 yılının Ocak ayı itibariyle PiCoin henüz resmi olarak herhangi bir borsada listelenmedi. Pi Coin'in listeleneceği tarih de belli değil. Pi Coin sahipleri, Pi Network'ün 2019 yılında piyasaya sürülmesinin ardından varlığın bir borsada listelenmesini bekliyor. Pi Network'ün yol haritasında 3 aşama bulunuyor. Ekip ilk iki aşamayı gerçekleştirdi. Projenin tasarımı, dağıtımı, güven grafiği önyüklemesi ve testnet. Pi Network'ün white paper'ına göre Pi blockchain'ini, Mainnet'in 3. aşaması yayına girdiğinde piyasaya sürülecek. 2022 yılının Aralık ayında Huobi, Bitmart ve XT.com başta olmak üzere bazı kripto para borsaları Pi Coin'in sentetik versiyonunu listeleyerek Pi Network topluluğunda şok etkisi yarattı. Bu borsalarda listelenen ve PiCoin olarak tanımlanan dijital varlığın, kullanıcıların Pi'nin fiyat hareketi hakkında spekülasyon yapmak için kullanabilecekleri basitçe ICOJO, IOU, tokeni olduğunu yani gerçek bir coin olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Bu nedenle PiCoin sahipleri şimdiye kadar biriktirdikleri Pi coin'leri bu borsalara yatıramıyor ve satamıyor. Topluluk uzun zamandır Pi Coin'in resmi olarak borsalarda listelenmesini bekliyor.
Bununla birlikte Pi Network geliştiricileri, Huobi, Bitmart ve XT.com'un Pi Coin'i kendilerinden onay olmadan listelediğini açıkladı. Pi Network geliştiricileri, topluluğu bu borsalarda işlem gören sentetik Pi Coin'den uzak durmaya çağırdı. PiCoin son durum ve Mainnet tarihi. Pi Network, şu anda kapalı ana ağ, Enclosed Mainnet aşamasında olup, kullanıcıların KYC, kimlik doğrulama işlemlerini tamamlamaları gerekmektedir. 2025 yılının Ocak ayı itibarıyla 9 milyondan fazla kullanıcı KYC doğrulamasını tamamlayarak ana ağ geçiş yapmıştır. Proje ekibi, 15 milyon KYC onayı ve 100 ana ağ hazır uygulamanın geliştirilmesi hedefi doğrultusunda çalışmalarını sürdürmektedir. Ancak PiCoin halen halka açık borsalarda listelenmemiştir ve yalnızca ekosistem içindeki uygulamalarda kullanılabilmektedir. Pi Coin'in IOU, IOVU fiyatı bazı borsalarda spekülatif olarak işlem görse de, Pi Network ekibi bu listelemeleri resmi olarak onaylamamaktadır. Pi Network'ün ana ağının tam olarak halka açılması için net bir tarih verilmemiş olmakla birlikte, proje ekibi 2025'in ilk çeyreğinde tam geçişin gerçekleşmesini hedeflemektedir. Mainnet geçişinin gerçekleşebilmesi için KYC doğrulama sürecinin tamamlanması ve Pi ekosisteminin genişletilmesi gerektiği vurgulanmaktadır. Geliştiriciler, bu aşamanın kullanıcı güvenliği ve merkeziyetsiz bir ekonomi oluşturmak adına kritik olduğunu belirtiyor. Pi Network, ana ağ açtığında kullanıcıların coinlerini borsa dışı platformlarda serbestçe kullanmalarına olanak tanıyacak ve ekosistem içindeki uygulamaların sayısının artırılmasıyla daha geniş bir kullanım alanı yaratmayı amaçlamaktadır. Buradaki bağlantıya tıklayarak son dönemde yapılan Pi Network, PI, fiyat tahminleri başlıklı yazımıza göz atabilirsiniz. PiCoin dolandırıcılık mı? Pi Network'ün bir dolandırıcılık olup olmadığı, projenin piyasaya sürüldüğü ve popülerleşmeye başladığı ilk zamanlardan bu yana devam ediyor. Pi Network, 2019 yılında Stanford mezunları tarafından başlatılsa da, projenin meşruiyeti ve güvenilirliği konusunda çeşitli endişeler sıklıkla dile getiriliyor. Özellikle Pi Network'ün henüz açık bir ana ağa sahip olmaması ve Pi tokenlarının büyük kripto para borsalarında listelenmemiş olması, projenin güvenilirliği hakkında soru işaretleri yaratmaktadır. Ayrıca, kullanıcıların Pi tokenlarını cüzdanlarından borsalara transfer edememesi ve tokenin gerçek değerinin belirsizliği gibi konular da eleştirilmektedir. Bununla birlikte, Pi Network'ün kullanıcı tabanını genişletmek için referans sistemi kullanması, bazı eleştirmenler tarafından piramit şeması benzeri bir yapı olarak değerlendirilmektedir. Ayrıca, uygulama içi reklamlar ve zorunlu KYC, müşterini tanı, süreçleri, kullanıcıların kişisel verilerinin güvenliği konusunda endişelere yol açmaktadır. Bu faktörler göz önüne alındığında, Pi Network'ün uzun vadeli sürdürülebilirliği ve tokeninin gelecekteki değeri belirsizliğini korumaktadır. Ancak Pi Network projesi başarısızlıkla sonuçlanırsa, yıllardır mobil cihazları üzerinden Pi Network madenciliği yapan kullanıcıların tüm emekleri boşa gitmiş olacak. Sonuç.
Pi Network, kullanıcıların akıllı telefonları üzerinden madenciliği yaparak PiCoin ödülleri kazandığı bir kripto para projesidir. Pi Network bir grup Stanford Üniversitesi mezunu tarafından dünyadaki herkesin kripto para sektörüne giriş yapmasını kolaylaştırmak için kuruldu. Şu ana kadar dünyanın dört bir yanından büyük ilgi toplayan Pi Network'ün saadet zinciri olup olmadığı da sıklıkla tartışılıyor. Özellikle Pi Coin'in sentetik versiyonunun bazı popüler borsalarda Ocak ayında listelenmesi projeye yönelik endişeleri daha da arttırdı. Pi Network geliştiricileri ise bu borsalarda listelenen PiCoin uzak durmaları konusunda kullanıcılarını uyardı. Videoya son vermeden önce son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Pi Network'e katılıp ücretsiz madencilik yapmak istiyorsanız, alt tarafta açıklama kısmına uygulama linkini bırakıyorum. Link üzerinden uygulamayı indirdikten sonra referans kısmına Can Yigitcan yazıp ekibime katılırsanız sevinirim. Pi ile ilgili güncel haberleri almak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.